Merhaba sevgili yaydaşlarım, yay burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılım için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizlere neler söyleyecek. Sevgili yaylar, parayla ilgili güzel bir başlangıç olabilir, bir sürpriz yapabilirsiniz. Geçmişe dönebilir, çocukluk günlerinizi özleyebilir, çocuklaşabilir. Ee, çocuğu olan bir yay burcuysanız çocuklarınızla vakit geçirmek isteyebilirsiniz. Haftaya neşeli başlanmış. Bir şey için savaşıyorsunuz, bir umudunuz var. O savaşınız da nihayete erecek gibi inşallah. Kutlamalar söz konusu bu dönem, e, sürprizler söz konusu ve artık tereyağından kıl çeker gibi bir sihirbaz edasıyla etrafınızdaki insanları etkiniz altına alabilirsiniz. Tahtınıza oturuyorsunuz. Yay bayanları, cazibenizin arttığı, ışıl ışıl artık dikkatlerin üzerinizde olduğu bir sürece gireceksiniz. Parasal konularda dediğim gibi güzel kazançlar var, sürprizler var ve küllerinden doğacağınız bir süreç. Tabii ki biz böyle bir kucağa gelme moduna girmemiz lazım. Evet, biz böyle bakıyoruz daha teyzeleri. Yolculuk düşünülmüş ama şu anda sanki bir ertelenme olmuş. Sevgili yay burcu bayanı, oturduğun yerden bir planın, bir düşüncen var, bir beklentin var. Bu duygusal anlamda belki bir beklenti, belki uzakta olan bir sevgili, eş, bir ayrılık olmuş, bunun hüznü. İşte kendi kendine düşünüyorsun ve üzülüyorsun. İnşallah sürpriz dönüşümler olur sana. Planlar yapıyorsun. Kendince bir strateji geliştirmişsin. Planlı olmaktan vazgeçme. Mantıklı kararlar al, senin için iyidir. Evet, belki günlerce, aylarca, belki yıllarca haksızlığa uğradın. Belki hep fedakarlık yaptın aşırı derecede. Artık şimdi senin hakkını alma zamanı. Uykumuz gelmiş bu arada. Hadi piş piş piş. Adaletli olacağın ve adaletin kılıcının da elinde olacağı bir süreç. Tamam mı annem? Hadi yat. Biz böyle kıskanıyoruz. Tarotları elime aldığım zaman böyle oluyorum. Düşmanlarına, rakiplerine karşı kuvvet kazanacağın, artık ne istediğinin bilincinde olacağın. Bu hafta sürprizlerle gelebilir. Bu hafta görüşmek istediğin insanlarla görüşebilirsin. Bu hafta yarım kalmış bir aşk hikayesi nihayete erebilir. Ya devam etmek için başlayacaksın ya da tamamıyla atacaksın. <laughs> Lütfen hayvan sahiplenin. Ben oğlumu sahiplendim. Bir gece canlı yayında pencereden geldi kucağıma. İlk önce istemedim biliyor musunuz? O zaman köpeğim vardı, hastaydı. Dedim ki olmaz. Kediye alerjim vardı benim. Ama iyi ki de gelmiş. İyi ki de yanımda. Evet. Hadi git. Böyleyiz biz. Hadi yatabiliriz. Sevgili erkek yay burcu kardeşlerim. İş hayatınız olabilir, özel hayatınız olabilir. Sanki böyle bir şahlanma dönemine geçeceksin. Evet, çok üzüldün, yıprandın, kafan karıştı, ikilemler içinde kaldın. Ama hani bir laf vardır ya, dünya sana güzel. İşte dünya sana güzelleşecek. Bunu güzelleştirecek olan da kendinsin. Bütün gücünle çalışman, çabalaman ve sorumluluklarının farkına varman sana artı değer kazandıracak. Aile bireyleriyle aranda belki bir çatışma vardı. Belki bir kırgınlık oldu. Bu yüzden kendini böyle sosyal hayattan, herkesten izole ettin, sakladın. Artık olayları dengelediğin için çık ve hayata karış. Şimdi bir beklenti içinde olanlarınız var ve bir evlilik olayı, ani bir söz nişan olayı, bir teklif gelme, teklif etme durumu söz konusu. Hangi işi yapıyorsanız da işinizde bir yükselme var. Ama nazar etkiniz olabilir. Bol bol ayetel kürsü okuyun. Hep şey diyorum ya, üzerinde böyle bir ölü enerjisi var. Elin kolun kalkmıyor, hiçbir şey yapmak istemiyorsun. Su içmek bile istemiyorsun. En'am suresi yirmi ikinci ayet. Bir bardak suya yirmi bir kere okuyun için. Ayetel Kürsü okuyun, Felak Nas okuyun, faydasını göreceksiniz. Evet, üç zorlu işin varsa üçünü de halledip kılıçlarını duvara asıyorsun. Kendi iç dünyanda bir mahkeme kurmuşsun. Kiminle görüşeceğim, kiminle görüşmeyeceğim. Hayatımı artık bundan sonra nasıl bir yön vereceğim. Buna göre de kendi gardını seçip ona göre hareket edebilirsin. Bacak ağrılarına, diz kapağı ağrılarına dikkat diyorum ve hayırlı haftalar diliyorum. Sevgili Oğlak Burçları merhabalar, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Bakalım kartlarımız bu hafta sizler için neler söyleyecek. Sevgili Oğlaklar, bu haftaya bazı fikirlerle, bazı düşüncelerle başlamış olabilirsiniz. Bazı olasılıklar e, ve fikirler sunulmuş olabilir. Olasılıkları gözden geçirin. Yakın çevrenizden size böyle çok yakın biri kazancınızı almaya çalışıyor olabilir. Ya ben şunu yapayım, sen bana ver, ben bunu halledeyim diye size şirin yüzünü gösteriyor olabilir. Kendi paranız cebinizde kalsın, kimseye vermeyin. Bolluğun ve bereketin olduğu, artık kararlarınızın netleştiği bir hafta sizi bekliyor. <clears throat> Kendinizi net olarak ifade edeceksiniz. <coughs> Kendinizi <coughs> kanıtlayacağınız bir hafta başlıyor. Belki biraz finansal sıkıntılar yaşıyorsunuz ama kısa zamanda bunun da üstesinden geleceksiniz. Kalbi boş oğlak burçları, hayatıma kimse yok diye üzülen oğlak burçları biriyle tanışabilir, aşık olabilirsiniz. Aslanın ağzındaki ekmeği alıyorsun, artık güçleniyorsun. Kıskançlıklar ve vesveseler seni üzebilir. Gel, böyleyiz. Tamam, hadi. Strateji, stratejini geniş tut. Ne yapmak istediğinin farkında ol. Yakın çevrenden bir insandan bir iş teklifi de gelebilir, bir ortaklık teklifi de gelebilir. Bir fikir de alabilirsiniz mantıklı olarak. Biraz duaya ihtiyaç, biraz dua edin. E, kılıyorsanız namaz kılın, meditasyon yapın, yoga yapın. E, kendi içinizi rahatlatın. Enerjiniz biraz düşük. Yorgunluk var, yorgunluktan dolayı. Bir de ya yoğun çalışıyorsunuz, sosyal hayatınız biraz izole olmuş. Bu sizi yorabilir. Ama bolluğun ve bereketin <laughs> evet, seviyorum seni ben. Bakar mısınız? Çok seviyorum seni, çok. Ablalara da bir bak, sana baksınlar. Bak ekrana. I love you oğluma. Paşam benim. Beyaz kaplanım. Hadi yat. Bolluğun ve bereketin sizinle olacağı bir dönem. Güçlü bir adam, düşünen bir adam, mantıklı bir adam çevrenizde olabilir, karşınıza çıkabilir. Sevgili oğlak bayanları belki bununla böyle biriyle tanışacaksınız. Sevgili oğlak beyleri, bir iş yapmak istiyorsunuz, bir fikir alabilirsiniz o insandan. İyi gelecektir. Geçmişte yaşanmışlıkları geride bırakıp hayatınıza yeni bir yön vermeniz sizin için çok artı olacak. Bir yenilik, yenilenme gözüküyor. Bir ev alabilir, ev taşıyabilirsiniz. Bulunduğunuz şehirden başka bir şehre gitme durumunuz söz konusu olabilir. Kendini tanı, ne yapmak istediğinin kararını ver. Ona göre gerisi gelir inşallah. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen pamuğun arkadaşlarını, hayvanlarımızı koruyalım. Onlar için bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Gerekirse hayvan sahibi olun. Haftanız güzel geçsin. Sevgiyle, bereketle, huzurla geçsin. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum. Tamam mıyız?